Bir Müslüman olarak Noel hakkında bilmemiz gereken 4 önemli nokta var. 1. Noel dedikleri şey Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğum günü. Böyle mübarek bir peygamberin doğum gününde hep beraber bakalım neler yapılıyor. O mübarek gecede sabahtan akşama kadar içki içiliyor, fuhuş işleniliyor. Milli piyango adı altında bütün toplum kumar işletiliyor. Kısacası Allah'ın gazabını tahrik edecek toplumsal günahlar işleniliyor. Hatta bir tık ötesi, bırakın ülkeleri, dünya bir araya gelmiş bütün ülkeler aynı anda o gece sabahlara kadar bu günahları işliyorlar. Günahın büyüklüğünü düşünebiliyor musunuz? Allah'ın öfkesini, gazabını tahmin edebiliyor musunuz? İlla ki peygamberin doğum gününü kutlamak istiyorsanız o zaman peygamberlerin tarihine bir bakın. Kendi doğum günlerinde neler ederlerdi? Peygamber Efendimiz pazartesi günü dünyaya geldiği için her hafta pazartesi oruç tutardı. Bizler de oruç tutalım, Kur'an okuyalım, tövbe istiğfar edelim. Hz. İsa Aleyhisselam için, kendimiz için, ümmet için dua edelim. Bundan daha güzel bir kutlu doğum mu olur? Toplum olarak öyle rezalet işler işliyoruz ki Hz. İsa Aleyhisselam dirilse ve halimize baksa sevinecek mi, üzülecek mi? Biz buradan artık kararımızı verelim. 2. Biz Müslümanlara yıllarca Noel'i sevdirmeye çalıştılar. Filmlerde, dizilerde, çizgi filmlerde, hakeza benzer bütün yayın organlarında enjekte etmeye çalıştılar zihinlere. Bir adamı sahaya sürdüler. İsmine Noel Baba dediler. Güzel elbiseler giydirdiler. Eline çuval dolusu hediyeler verdiler. Evin bacasından içeriye soktular ve masumane çocuklara hediyeler dağıttılar bunun eliyle. Kısacası hediye dağıtan masum bir Hristiyan profili çizdiler. Halbuki çizdikleri profil ile pratik hayattaki uygulama apayrı olduğunu hepimiz gözlerimizle gördük. Tüm İslam alemine baktığımızda Orta Doğu'ya, Afrika'ya, diğer İslam ülkelerine bunların bombalarından başka bir şey dağıtılmadı. Kültürel yozlaşmadan başka bir şey dağıtılmadı. Çocukların, gençlerin, büyüklerin zihinlerine Batı hayranlığından başka bir şey dağıtılmadı. Kısacası tüm İslam aleminde çocukları yetim ve öksüz bırakmaktan başka bir şey yapmadı Hristiyanlık alemi. 3. Sizler hiç Müslümanların Ramazan ve Kurban Bayramı olan bayramlarını kutlayan bir Hristiyan gördünüz mü? Peki biz Müslümanlar neden onların bayramlarını onlardan daha güzel kutlama yarışına giriyoruz? Halbuki onlar Müslümanlara benzememek için ellerinden geleni yapıyorlar. Hatta bir rahip geçenlerde Tüm Hristiyanlık alemine seslenerek ben kızlarımıza sesleniyorum dedi. Lütfen dedi dışarı çıkarken elbiselerinizin üzerine haçlarınızı dedi çıkarın. Görünsün dışarıdan dedi. Zira artık bizim kızlarımızla Müslüman kızlar arasında herhangi bir fark yoktur ve dışarıdan bu fark görülsün dedi. Onlar bu kadar hassas davranırken bizler neyin derdindeyiz? 4. Peygamber Efendimiz bu konuyla alakalı olarak bir hadis-i şerifinde kim bir kavme benzemeye çalışırsa onlardandır buyurarak bu konunun vehametine ciddi manada dikkat uyandırmış. Efendimiz bırakın şeklen küfür alemine benzemeyi, ibadetlerimizde dahi onlara bir benzerlik oluştu mu hemen Peygamber Efendimiz müdahale etmiş, değişiklikler yapmış. Mesela Peygamber Efendimiz Yahudilerin Aşura orucunu 10 Muharrem'de tuttuğunu görünce Peygamber Efendimiz ya 9-10 tutun ya da 10-11 Muharrem tutun diye o orucu ikiledi. Tek tutmamızı yasakladı. Sırf onlara benzemeyelim diye. Müslümanlar takke takıyorlardı. Yahudiler de takıyordu. Peygamber Efendimiz farkımız olmalı, dış görünüşümüz bile onlardan farklı olmalı diye etrafına sarık sardırttı. Peki neden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar hassas davranmış olabilir? Çünkü şeklen benzeyen zamanla fikren de benzemeye başlar ve bu daha tehlikeli olandır. O yüzden Peygamber Efendimiz hassas davranmış bu konuda. Peki sen ey Müslüman, ibadetlerimizde bile küfre benzemeyelim diye bunca hassas davranan peygamberin ümmeti olarak günahlarda bunca benzeme yarışına girişiyor olman tuhaf ve acınacak bir durum değil mi?